Herkese öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Lego Marvel Super Heroes'un nasıl indirileceğini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Lego Marvel Super Heroes indir A P K yazıyoruz ve e, buradan ikinci bir yazı nokta com'un hemen altındaki oyun indir club e, sitesine giriyoruz. Buradan dosyayı indir demiyoruz arkadaşlar. Buradan zaten sürümü ve boyutu gösteriyor. Bir de gereken Android sürümü dört nokta sıfır nokta üç ve üzeri, buna dikkat edin arkadaşlar. Yorumlara yazıyorsunuz bundan sonra neden benimki çalışmıyor diye. Buna dikkat edin. Boyut bir seksen dört ve e, buradan indirme linklerine de geliyoruz ve mail.ru yani code mail.ru bu siteye giriyor. Oradan da ben de indireceğim zaten, bunun videoları da gelecek. bir seksen dört G B indiriyoruz. İndirildikten sonra arkadaşlar Zarchiver diye bir program var. Ee, bunu şeyden yükleyebilirsiniz. Neyden? Yok. <laughs> Bunu Google Play'den yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aha burada. Buradan arşiv aç diyoruz. Buraya geliyoruz. Tıklıyoruz. Download, indirlerini. Evet. Telefon hafızası. Android, O B B. O B B klasörünü atmak zorunda arkadaşlar bu arada. Hemen yapıyoruz, kopyalıyoruz. Bende varmış zaten, ben niye indiriyorum? Bir ara indireceğim. İndirdim. Evet, böyle olacak arkadaşlar. Bir de bu oyunun A P K'sı var. Yani yanında bunun A P K'sı gelecek arkadaşlar. A P K'sını da yüklüyorsunuz. Ondan sonra bu işte Lego Marvel Super Heroes e, V nokta bir e, bir nokta bir mod oyun, oyun indir Club'lar yazıyor. Buna Android O B B Android'e giriyorsunuz. Telefon hafızası önce Android O B B oradan yapıştırıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra A P K'sını indiriyorsunuz ve oyun açılacak arkadaşlar. E, bugün bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalın. Bay bay.